Bravo, bravo, bravo.
Plus vite, s'il vous plaît.
Gel hızlı. Bravo. Bravo beyler. Bravo, işte bu.
dix mètres.
Kontrollü olsun.
Les deux
Bunun arasından
entre les deux blancs.
Var. Çabuk çabuk.
Ee, Öncelikle zaten bu süreçte en önemli şey sağlık durumlarının herkesin iyi olması. Hemen hemen e, hiç kimse herhangi bir semptom göstermedi. Olayın sevindirici tarafı bu. Sağlıklı bir şekilde geçiriyorlar. Test sonuçları çok fazla oyuncuda, birkaç teknik ekip e, arkadaşımızda ve bazı personelimizde çıkmıştı. Giderek yavaş yavaş sırayla veya işte üçerli beşerli negatife dönüyorlar. Böyle bir süreç yaşadık.
Bir tane daha yapacağız.
Yani her şeyin düzeldiğini varsaysak bile tabii birkaç hafta zor geçecek. Normalden daha farklı bir süreç yaşayacağız. Çünkü antrenman da yapamıyoruz şu aşamada. Onun belli bir protokolü var. Bireysel çalışmalar. Fakat e, maça çok yakın bir araya gelecek bir grup maça çıkacak. Ya bir zorluk yaşanacak ama zaten dünya zaten bir zorluk içerisinde. Onun için biz de bahane etmeden işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Ondan sonra üç tane yirmi metre yapacağız.
Dediğim gibi etkilenmemek mümkün olmayacak ama süreç gösterecek. Ee, daha önce yaşanmış bir durum değil. Ölçülebilir bir şey de değil. Maçlar hangi haftaya konacak, ne kadar sıklıkla maç yapacağız, bunları göreceğiz. Fakat zaten hani çok büyük bir şampiyonluk hedefi koymamıştık ya da çok üst düzey bir hedef koymamıştık. Onun için hedefimizi yine koruyacağımızı düşünüyoruz.
Ligde mi kalmak? Yani şu anki ilk hedefiniz ligde.
Yani mümkün oldukça üst sıralar tabii. İlk on olursa iyi olacak.
Hı hı.
İlk onu yaptıktan sonra ilk sekizi isteyeceğiz. Böyle bir düşüncemiz var.
Böyle bir düşünceniz var.
Hı hı. Yani zor bir süreç geçirdik birkaç haftadır ama toparlayacağımızı biliyoruz. Ee, gerçekten yaşamadan insan çok iyi anlamıyor. Üst üste aniden pozitif vakalar, antrenman yapamama durumu ama en önemli kısmı sağlık kısmı. Orada iyiye gidiyoruz. Bizi sevindiren tarafı bu.